Arkadaşlar tüm imkanları zorlayarak Coşarasayvan köyünde statta. Evet, biz de buradan muhteşem bu statta maçımızı seyrediyoruz. Kıran kırana bir maç var. Kalede Uğurcan ne diyorsun lan dedi. Bu kaleci de Kovaseniç. Kovaseniç. Evet, defansta bir arkadaşımız. İşte forvet az önce muhteşem bir gol attı Berat. Çekemedik onu. Evet, şu turunculu adam Hollandalı Faruk. Kaçan tilki Fatih. Çok kurnazdır kendisi. Orada da Furkan görünüyor. Şimdi maçı seyredin arkadaşlar. Yorumları alırız. Evet. Kaleci iyi bir o. Çekemedik. Kaleci Uğurcan gibi degaj yaptı. Topu dışarı attı. Bakalım pas atabilecek mi? Attı maşallah. Evet, Mustafa'yı alkışlıyoruz. Güzel.
Hiç alkışlamayalım.
Orta sahayı tek başına geçti ama topu kaptırdı. Bir gol daha. Bir gol daha. Ahmetcan, senin de suçun var oğlum, çalımı atamadın.
Geç, geç oyna.
Evet, yedek kaleci kaleye giriyor. Muhteşem. Muhteşem. Bir şut denemesi olmadı. Kaleci Furkan. Kalede gol yemem diyor. Bu kaleci de gol yese ayağından diyecek. Ayağında suç varmış.
Hadi gelin.
Koş koş koş.
Golü tam şey etmedik ama kol arkadaşlar. Kameramız yetişemiyor, ne yapalım? Tek bir çekim var. Diğer kameramanlar gelmedi. El.
Elim abi böyle.
Gol. Lan ne gol ya?
El oğlum el.
Abi Fuat abi.
Ya. Sen ya böyle geçti aslında.
İyi bir şut denemesi Fatih abiden ama olmadı gol. Ama Ahmetcan'ın içinden Messi çıktı.
Mustafa ne yapıyor?
Az önce Fuat abi top patlattım orada ya.
Canın sağ olsun.
Aferin Burak. Burak.
Geri dön.
Neyse bir şey olmaz.
Kıran kırana bir maç arkadaşlar. İyi pas. Kornel mi?
Kulüp kaleye
Fatih. Bana değil salak için.
Ya
Yok
tut diye yani dedim.
Köşe vuruşunu kullanıyor Fatih arkadaşlar. Oley!
Mustafa sen bana gel. Siz gel geç siz biliyor musun?
Topun gerisinde Çakma Ronaldo. Ama olsun, iyi vurdu.
Alperen abi.
Arka direk.
Fatih vur.
Geç oraya. Bırak ben gol atarım.
Apo. Fatih.
Arka.
Geldi.
Mustafa'da top.
Oğlum Burak'a bir şey olacak.
Haydi kaleci, zaman oynama.
Dikti. Korner.
Vur Mustafa. Burak.
Faruk hadi sen de. Fatih.
Arkadaşlar, geleceğin topçuları bunlar.
Aa!
Faruk bırak bırak bırak. Vur vur.
Burak koş korner koş.
At hemen hemen.
Evet, kornelde Bakasetas. Ahmetcan şut çekecek. Ahmetcan döndü. Evet. Fatih şut denemesi yapmadı. Çalım denemesi yaptı. Kaleciyle paslaştı. Lan Trabzonspor gibi hep kaleci lan oynayla. Tuttu topu, iyi bir orta gol getirir. Fatih bütün defansı çalımladı.
Ah be.
Vur lan.
Çok güzel paslaşma. Faruk'tan
8 al doğru.
Burak. Burak golü attı arkadaşlar.
Mustafa arkanda Berat.
Berat'tan yavaş bir vuruş arkadaşlar.
Kapat önünü.
Evet. Milyonlarca taraftarı olan A takımını B takımı yeniyor.
Burak tut içeride Burak.
Burak'ta top. Burak. Kaleci kurt.
Yes! Ben biz çok yavaş.
Arkadaşlar bu takım ne kadar iyi oynarsa oynasın kalecileri Kovaseniç. Yiyor, yiyor.